Hep başkalarına suç atardım. E ben beş yirmi beşin altında koşmak için başkasına yine suç atabilirdim. Ulan bu adam ne dediğini bilmiyor, ben başka takıma gidiyorum diyebilirdim. Ama çevremdekiler olsun ve de hayallerime koşmak adına artık yeter dedim. Anladınız mı? Bahane bulmak yok, suçlamak yok, bunu yapmalıyım dedim. Ve başardım bunu. Ama bu başarışımda en önemli etkenlerden bir tanesi neydi? İlk dediğim şeydi dostlarım. Etrafımda benim gibi hayallerine hırslı koşan insanlar vardı. Eğer o koşuda on beş kişiyiz ya takımda, on beş kişi de ee, ulan ne koşacağım beş yirmi beşin altında deseydi, sen de ne derdin? Ulan zaten kimse koşmuyor, boş ver diyebilirdin. Ama bakıyorsun etrafına, hepsi hırslı amaçlarına ulaşmaya çalışıyor. E ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın? Yani etrafını hırslı insanlarla çevir. Etrafını amaçlarına ulaşmak için, hedeflerine ulaşmak için hırsla çalışan insanlarla çevir. Bu seni hayallerine bir adım daha yaklaştıracaktır.